Dostlar selamlar hepinize. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul bist yüz Endeksi haftanın dördüncü gününü ekside tamamladı. sıfır nokta doksan sekiz azalışla arkadaşlar bist yüz on bin yedi yüz doksan iki puandan tamamladı günü. yüz seksen bir milyar iki yüz on bir milyon Türk lirası da toplam işlem hacmi. Evet, enerji şirketleri ve elektrik şirketlerinden bugün görüyoruz ki hepsinin S P K tarafından ve özellikle artık sermaye tavanları tamamlanmış gibi gözüküyor. Negatiflik yaşayan şirketler bugün özellikle kamu aydınlatma platformu bildirimleriyle dikkat çekiyor arkadaşlar. Gersan Elektrik Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi de Gerel e, kayıt sermaye tavan işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu. Zaten bedelsiz karar var biliyorsunuz şirketin. S P K tarafından onaylanmış dört yüz milyonluk sermaye kayıt sermaye tavanı iki milyara çıkarılmış arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yüzde dört yüz oranında büyük miktarda bir e, sermaye tavanı arttırması söz konusu Gersan'ın. E, böylece artık yapılacak bedelsiz sermaye arttırımında önü iyice açılmış oluyor. E, bununla ilgili bir karar almıştı şirket biliyorsunuz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Selamlar, saygılar.